O yüzden şimdi tam olarak seviyenizin analitikte ne durumda olduğunu bilmediğim için çok basit başlayacağım. Dalga geçtiğimi düşünmeyin lütfen. Burası x ekseni, burası y ekseni. Mesela bana üçe dört noktası neresidir falan desem gösterebilir misiniz? Burası x'in pozitif, negatif, pozitif, negatif olduğu taraf. İşte şurası üç, şurası dört deyip bunların şu kesiştiği noktaları A üç virgül dört diyebilir misiniz? Bunu diyemeyen var mı? Hmm. Bir şey söyleyeceğim. Sabahki derste de aynı şey oldu. Herkes evet, evet, evet yazdı. Sonra bir soru sordum. Kaldı millet. Neyse dur. Şu nokta mesela kaça kaç çocuklar? İşte şurası eksi iki noktası olduğunu düşünürseniz birinci bileşeni, ikinci bileşeni nedir o zaman şu noktanın? Nasıl yazılıyor? Eksi ikiye sıfır diye yazılıyor değil mi? Niye? Çünkü x ekseni üzerindeyse ikinci bileşeni sıfırdır. Mesela şu nokta kaça kaç diye sorsam size. sıfıra dört. Niye? Çünkü y ekseni üzerinde olduğu için apsisi sıfırdır. Bu arada çocuklar ben ağız alışkanlığı nedendir bilmiyorum. Ben bunu ikinci bileşen de demem. Y de demem. Ben bunu ordinat derim. Ki analitikte de böyledir ve alışın. Buna da ben hep apsis derim. Bunları şaşırmayın. Apsis dediğimiz şey birinci bileşen ya da x de diyebildiğiniz şey. Ordinat dediğimiz şey ikinci bileşendir. Tamam. Apsis ve ordinat böyle alışın. Diyeceksin ki bunu niye anlattın? Aslında bunu anlatmak amacım değildi. <laughs> Yok yok artık. Dikkatsizlik diyelim. Şimdi benim aslında anlatmak istediğim şey, benim işime yarayacak olan kısım doğru denklemi yazmak. Burası x ekseni, burası y ekseni. Şöyle bir doğru var. X ekseni kestiği nokta ve de y ekseni kestiği noktaları belli olan doğru denklemi yazılırken, ki Kerim Hoca bahsetti biliyorum. X bölü x ekseni kestiği nokta artı y bölü y ekseni kestiği nokta eşittir birdir. X bölü x ekseni kestiği nokta, x ekseni kestiği nokta, y bölü y ekseni kestiği nokta eşittir bir. Bu eksenleri kestiği noktaları belli olan doğru denklemidir. Bu bir. Ben bunun fotoğrafını açacağım size çocuklar, yazmayın. İkincisi ise şudur. Dedin ki bana öyle bir şey verdi ki hocam, sallıyorum. Mesela şu noktayı verdi x bir y bir diye. Bir de şu noktayı verdi bana x iki y iki diye. Hadi böyle olunca ben bu doğrunun denklemini yazabilir miyim? Yazabilirsiniz çocuklar ama önce eğim bulmanız lazım. Bunların hepsini Kubilay hocanız detaylıca bir daha anlatacak. Eğim, y'ler farkı bölü x'ler farkıdır. Y'ler farkı bölü x'ler farkıdır. Peki y'ler farkı dediğim şey ne? y bir eksi y iki bölü x bir eksi x iki. Yalnız bir uyarım var. Eğer y birden y ikiyi çıkarıyorsanız x birden de x ikiyi çıkartmak zorundasınız. Eğer y ikiden y biri çıkartıyorsanız x ikiden de x biri çıkartmak zorundasınız. Bunun sırası önemlidir çocuklar. Buna da biz m diyoruz. Eğim dediğimiz şey m. Y'ler farkı bölü x'ler farkından eğimini bulduk. Eğer geçtiği iki nokta belliyse ve eğimini bulduysan denklem yazılırken de eğim belli.
Noktalar da belli. İster bu noktayı al, ister bu noktayı al. Fark etmez denklem yazılırken. Üzerinde olması yeterli. Doğru üzerinde olması yeterli. İstediğin noktadan birini seçerken seçiyoruz ve denklem y eksi noktanın ordinatı eşittir eğim çarpı x eksi noktanın apsisi. Y eksi noktanın ordinatı eşittir eğim çarpı x eksi noktanın apsisi çocuklar. Ha, bunu y eksi y iki şu nokta içinde yazabilirdiniz. Eşittir eğim çarpı x eksi x iki yazsaydınız da aynı şey çıkar idi. Tamam mı çocuklar? Okey. Var mı anlaşılmayan bir yer? Doğru denklemi yazma konusunda. Yok. Biliyoruz. Ha, bir tane örnek yapalım. Madem öyle. Hadi bir tane örnek yapalım çocuklar. Basit bir tane örnek olsun. Mesela ne olsun? Sallıyorum. Şurasına eksi üç dedim. Şurasına da bu A noktası olsun. Bu da B noktası. üçe beş dedim. Hadi bu doğrunun denklemini yazalım. Önce eğim bulacağız. Eğim bulacağız ama önce noktaları bir belirleyelim. Birincisi üç virgül beş şu geçtiği nokta, şu noktada eksi üçe sıfır. Bak bir daha söylüyorum. Dikkat et. X ekseni üzerindesin. Eksi üçe sıfır. Ordinatı sıfır olmalı. Geçtiği iki noktayı biliyorum. Hemen önce eğim buluyoruz. Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Çocuklar çıkartıyorsunuz bu arada. Dikkat edin lütfen. Eşittir E beş bölü altı oldu. Eğimini bulduk. beş bölü altı. Geçtiği nokta ister bunu al ister bunu al. Ben sıfır olduğu için bunu tercih ederim. İşlemim daha kolay oluyor çünkü. Y eksi noktanın ordinatı eşittir eğim çarpı x eksi noktanın apsisi. Al. Y eşittir beş bölü altı çarpı x artı üçmüş. Al doğrunun denklemini yazdım. Bu kadar. Bitti. Var mı anlaşılmayan bir yer? Bir bakın bakalım. Sonra dedin ki o iyi güzelmiş de biz bunları nerede kullanacağız? Hemen söylüyorum nerede kullanacağımızı. Demeden önce bunlar bir dursun çocuklar. Şimdi biz grafik problemleri diyoruz ya. Problem grafiklerinde çeşitleri var. Yok çizgi grafiği, yok sütun grafiği, yok dairesel grafik, yok tablo grafiği. Hepsini böyle isim isim tek tek yazıp teorikmiş gibi yapmayacağım çocuklar. Hemen basit bir tane soru ekrana göstereceğim. Bu arada bunu ben size gönderemedim. Yetiştiremedim çünkü çocuklar. O yüzden zaten üç beş tane soru çözeceğim. Bir bulursam eğer testimi çözeceğim. Çö- buldum. Heh. Mesela ilk soru. Ben size bunun tablosunu yapacağım ve sorularını size soracağım çocuklar. Yazıyorum. Biz buna tablo grafiği diyoruz. Kız, erkek. Biz bunu problemlerde de yaptık. Aslında yüzde problemlerinde falan yaptık biz böyle sorular. Sarışın, kümelerde de yapacağız. Esmer, sonra kumral varmış. Şimdi kişiler neymiş? on ikiye yirmiymiş, altıya on beşmiş, on ikiye on beşmiş. Mevcut da seksenmiş çocuklar. Toplarsanız muhtemelen sekiz yap-, seksen yapar zaten. Tamam, bu tablo.
Şimdi ilk sorum şu. Birinci soruyu söylüyorum. Sınıfta bulunan esmer kızlar, cevap isteyeceğim çocuklar. Esmer kızların sayısı esmer erkeklerin yüzde kaçı? Esmer kızların sayısı esmer erkeklerin yüzde kaçı? Bulan yazsın. Ben de iki yazayım. Cevaplar geliyor. Göndermeyince testi işte bana zorluk oluyor. Neyse üç beş soru yapacağım zaten. Aha da kırk tane de. Oo, bayağı bir kişi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet neyse sınıfın yarısı diyeyim en azından. Çözdü. Ben de çözüyorum. İzle. Esmer kızların sayısı esmer kız. Buyur altı kişi. Eşittir. Esmer erkeklerin yüzde kaçıdır? Esmer, aha on beş. on beşin yüzde kaçıdır? Ben böyle yazdım. Sen orantı yapabilirsin. Bence bir mahsur yok. Ve cevap kırk mı çıkıyor? Vallahi kırk çıkıyor. on beşte altı ise yüzde kaçtır diye oranda kurabilirsiniz tabii ki. Peki ikinci sorum da şu. Erkekler dairesel grafikte gösterilir ise, hatta cümleyi tam okuyorum. Sınıftaki erkek öğrenciler bir dairesel grafikte gösterilseydi, kumral erkekleri gösteren daire diliminin merkez açısı kaç derecedir? Eda'dan cevap geldi. Artun'dan da geldi. Efe o ne? yüz sekiz doğrudur. Çünkü erkek dairesel grafikte erkeklerin hepsi, kaç erkeğim var? elli. elli erkeğimin hepsi üç yüz altmış dereceye tekabül eder. Çünkü erkekler için dairesel grafik oluştururum üç yüz altmış derece. Esmer mi? Neydi? Kumral erkek. Kumral erkek de on beş. on beş kişi kaç derecedir diye orantı yaparım ve buradan da yüz sekiz olur. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Yok. Peki. Ee, gene bununla ilgili üçüncü soruyu da sorayım çocuklar. Sormayacaktım ama. Sınıfa diyor iki sarışın, pardon sınıftan iki sarışın ve dört kumral kız ayrılıp, ayrılıp altı esmer kız gelirse, gelirse esmer, esmer kız sayısı tüm sınıfın yüzde kaçı?
İki sarışın ve dört kumral kız ayrılıp altı esmer kız gelirse, hemen tabloyu gösteriyorum çocuklar. Bir daha okuyorum ben size. İki sarışın ve dört kumral kız ayrılıyor. Altı esmer kız gelirse esmer kız sayısı tüm sınıfın yüzde kaçıdır? Hadi bakalım yüzde kaçıdır? Efe'den cevap geldi. Dım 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 dım. Vay be, problemleri bitirdik ya. Ne zaman başladık, ne zaman bitti ben bile anlamadım. on beş, on beş, on beş cevapları gelmeye başladı. Sanırım on beşti. üç kişi öyle dediğine göre dört oldu, beş oldu, altı oldu. Süper. iki sarışın gitti. Yolladım sarışınları. Yürüyün gidin dedim. on kişi kaldı. dört kumral kız gitti. sekiz kişi kaldı. altı esmer kız geldi. on iki kişi oldu. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. altı kişi gitti, altı kişi geldi. Yani mevcutta hiçbir değişiklik yok. Esmer kız sayısı on iki. Tüm sınıfın yani seksenin yüzde kaçıdır diyor. Ben öğrencilerime, çocuklarıma güveniyorum. yüzde on beş demişler hepsi. Ben de yüzde on beş diyorum. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Yok. Bu bizim çocuklar tablo grafiğimiz. Şu sütun grafiğinin bir örneği. Bunun sorusunu çözmeyeceğim. Çok basit çünkü. Hiç gerek yok. Ondan sonracıma dairesel grafik falan filan var. Onları da çözeceğim çocuklar zamanı geldiği zaman. Ama benim için asıl önemli olan bu test. Bu testi bitirmeye çalışacağım. Bitiremezsem fotoğrafını atacağım, sizden isteyeceğim. Tamam mı? Şimdi ben e, buradaki fotokopide görülmesi zor olduğu için çocuklar kendi muhteşem çizimimle size çizeceğim. Yalnız dikkat etmeniz gereken şeyleri söylüyorum. X ekseni neymiş? Y ekseni neymiş? Bunlara iyi bakacaksın. Birimlere de iyi bakacaksın. Zaman neymiş? Dakika mı? Saat mi? O neymiş? Bu neymiş diye bakacaksınız. Tamam mı? Unutmayın bakmayı. Hı, Allah'ım ne güzel çizdim ya Rabbim. Şurası yedi, şurası iki, burası A, burası B. Ee, çocuklar suçu bana atmayın. Ee, diğer sınıfta noktaları sorduğum zaman söyleyemediler. Benim şekillerime buldular suç. Ee, ben şekillerime bahane iste. Bak ne güzel çizdim işte. Daha ne istiyorsunuz? Önce soruyu okuyorum. Şekildeki grafik bu. A ve B metallerinin eşit sıcaklık kaynaklı eşit sıcaklık kaynaklarında ısıtılarak zamanla boylarındaki değişim verilmiştir. Tamam. Yani o hikaye kısmını bırakın. A ve B metallerinin zamanla boylarındaki değişim grafiği bu. Tamam, boylarındaki değişim grafiği. Buna göre kaçıncı dakikalar arası bu iki metalin boyları eşittir? Boylar ne zaman eşittir diye soruyor. Olay bundan ibaret.
üç adet yolu var. Son ikisi zaten aslında aynı bence de. Gene de ben farklıymış gibi bahsedeceğim. Birincisi analitik. Yani ben, ben bu doğruların denklemlerini yazasım var ki bu sorularda en garanti yoldur, kesin sonuçtur. Heh, Artun dediğini yapacağım. Ben de denklem yazacağım. Bana birisi, birileri, herkes çocuklar lütfen A'nın geçtiği iki noktayı bana yan yana yazıp göndersin. Bekliyorum. Mustafa yöntemimizi beğenmedi. O zaman Mustafa ikinci yöntemi yaparsın. İkisini de istiyorum çocuklar. A'nın geçtiği ikisini de istiyorum. A'nın geçtiği iki nokta var mı bir kere? Bir de o var. Varsa istiyorum. Kader insana her an gülmüyor hemen. Evet. Yo, tuzaklı sormuyorum artık. Gayet net, gayet basit bir soru ya. Bunun tuzağı nerede? Evet, bu kadar işte. Bunun tuzağı nerede? Hemen A'nın olduğu doğruyu ben belirginleştireyim size. Sonra bu nokta doğrunun üzerinde olan noktaları bulayım. Bak buluyorum. Bak Selin'cim var. Kaça kaç? Bak burada yazıyor. iki yazıyor. Ama x ekseni üzerinde olduğu için ikiye sıfır. Sonra ilerledim ilerledim. Bak yediye beş. Bu arada çoğunuz ikiye sıfırı görmedi çocuklar. Şimdi bana hiç yalan okumayın. Ben iki nokta deyince ikinci noktayı aradınız. Tamam mıdır? ikiye sıfır ve de yediye beş. A'nın geçti. Peki sizden ricam bir de bana bir zahmet B'nin geçtiği iki noktayı bulur musunuz? Evet. Evet, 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 evet. Süpersiniz. Evet. Ee, arada yanlışlar oluyor. Ol, olacak. Yapacak bir şey yok. Şudur çocuklar B ve kaça kaçtan geçiyor? Bak burası y ekseni üzerinde. Dikkat et. sıfıra beş ve de ilerledim ilerledim. Bir baktım burada bir nokta var. yediye yedi. Aşağıya inince apsis, sola doğru gidince ordinat değil mi? yediye yedi. Aha geçti, iki noktayı da buldum. Süper. Şimdi bu noktaları okumayı bileceğiz ki e, fonksiyonlarda grafik yaparken de bunları okuyacağız çocuklar. Bileceğiz. Neyse az çok biliyoruz. İyi. Geliştiririz biz bunu. Şimdi iki noktası bilinen doğrunun denklemini yazarken önce ne yapacağız? Eğim bulacağız. Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Bir daha söylüyorum. Bu y'den bu y'yi çıkartıyorsan bu x'ten de bu x'i çıkartmak zorundasın ve beş bölü beşten eğim bir. Hemen bunun eğimini buluyorum. Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Değil mi? Ne oldu oradan da? iki bölü yedi. Eğimim de iki bölü yediymiş. Şimdi bunun geçtiği bir nokta ve eğimini alırsam ben bu noktayı alırım. İstiyorsanız bundan da gidebilirsiniz. Ben sıfırları tercih ediyorum.
Y eksi y eksenini kestiği nokta, daha doğrusu ordinat, noktanın ordinatı, o yanlış bir cümle oldu az önce kurduğum. Y eksi noktanın ordinatı eşittir eğim çarpı x eksi noktanın apsisi. Yani y eşittir x eksi iki. Burada da y eksi beş, şunu aldım çocuklar. Y eksi noktanın ordinatı eşittir eğim çarpı x eksi noktanın apsisi. Buraya kadar sıkıntı var mı? Bu da y eşittir iki x bölü yedi artı beş oldu. Var mı işlemde bir yanlışım, bir sıkıntı? Yok. Benden boylar ne zaman eşit diyor. Boy neyle gösteriliyor çocuklar? Y ile gösteriliyor. Yani adam bana y'leri eşitle diyor. Olur. Eşitliyorum. Buyur. X eksi iki eşittir iki x bölü yedi artı beş. Buradan da ne olur? beş x bölü yedi eşittir yediden x eşittir kırk dokuz bölü beş. Yani dokuz küsür bir sayı. Zaten hangi aralıkta diye sormuş çocuklar. Bakın soruya. Kaçıncı dakikalar arası bu iki metalin boyu eşit olur? dokuz küsür bir şeyse dokuz ile on arasındadır. Var mı bu analitik yöntemde anlaşılmayan bir yer? Çok basit. Denklem yaz. Evet, analitik çok keyiflidir Açelya. Ben de çok severim çözmeyi de, anlatmayı da. Ee, denklem yaz. Sonra boylar eşit dediği için y'leri eşitledim. Aha buradan da x'i buldum. Süper, bitti. Ama Mustafa diyor ki ya hocam sen yürü git ya işine diyor. Ben diyor bununla uğraşamam diyor. Daha kısası var mı diyor. Var. Ve benim en sevdiğim ikinci yol. Benzerlik, geometri. Bayılıyorum. Şimdi çocuklar geometri bir kere e, boyların eşit olmasını istediği için tam şu noktanın apsisini istiyor benden. Bir kere o konuda anlaşalım. Bunlar boyların eşit olduğu yer. Hatta şuraya B dedim düşünün. Buraya da A dedim düşünün ve benden A istiyor. Hemfikiriz değil mi? İki e, doğrunun y'lerin eşit olduğu yer şurasıdır. A'yı istiyor. Zaman A ya. Süreyi istiyor. Tamam. A'yı buluruz. Dur. Hemen benzerlik yapacağım. Sizden ricam şu üçgende Thales'i görüyorsunuzdur. Şunlar birbirlerine paralel. Bana yapın Thales'i ama önce şurayı söyleyeyim. Burası kaç birim? beş. Şurası kaç birim? A eksi iki. Çocuklar büyükten küçüğü çıkartıyorsunuz. Büyükten küçüğü çıkartıyorsunuz. A eksi iki. Thales yaparsam beşin A eksi iki oranı eşittir. Şu uzunluk kaç? Burası da beş. Şu uzunluk kaç çocuklar? B. Bak görün. Burası B, B. Burası beş, beş. Değil mi? Bu da beşin B'ye oranı. Bak benzerlik yaptım. Diyeceksin ki hocam üçüncü yol ne? Oran orantı çocuklar. Oran orantı yalnız orijinden başlamadığı sürece dikkat etmeniz gerekiyor. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bak burada da oran orantıdan gitmiş olsaydım şöyle yapardım. Süre olarak beş saatte ya da beş dakikada beş santimetrelik ilerleme var. A için konuşuyorum. A eksi iki için B ilerleme var derdim çocuklar. Aslında aynı şey. Farkında mısınız? Yazdığım benzerlikle dediğim oran orantı aynı, değil mi?
Yani ister benzerlik yap, ister dediğim gibi oran orantı. Aynısı zaten Mustafa, benzerlikle oran orantı değişen bir şey yok ki. Buradan ne buldun? A eksi iki eşittir B. A'lı B'li bir denklem buldun. Geç öbür üçgene. Buldum öbür üçgeni. Sen de bul. Hemen şurayı söyle bana kaç? iki. Hemen şurayı söyle bana kaç? B eksi beş. Şurayı söyle bana kaç? yedi. Şurayı söyle bana kaç? Aa, dikkatli ol. Bak analitiği iyi bilmek lazım. Bak aşağı indim. Burası A birim. O zaman bu da A birim. Hemen benzerlik. ikinin B eksi beş oranı ikinin B eksi beş oranı eşittir yedinin A'ya oranı. Tamam. Var mı anlaşılmayan bir yer? Buradan A'lı B'li bir denklem daha çıkacak. İki bilinmeyen iki denklem çözeceksiniz çocuklar. Okey. Var mı sıkıntı? İster analitik, ister benzerlik, ister oran orantı. Ama zaten oran orantıyla benzerlik aynı şey. Yani aynı şey yapıyorsun. Tamam mı? Var mı bu soruda oturmayan bir yer? Yok. Muhteşem oturdu, süper oturdu. Her soruyu çözeriz mi diyorsunuz? Çok basit bir soru arkadaşlar. Ellerinizden öper. Bekliyorum. Buyurun. Aa, on dakika kalmış. Daha yeni derse başladım gibi geliyor bana. Dur, ne, bu değil. Şu. Şu. Buyurun. Hareket problemi. Aa, yeni görmüştük. Aa, bakalım yapabilecekler mi? Cevap istiyorum bu arada. Şekilde aynı noktadan aynı yöne harekete başlayan A ve B araçlarının zamana bağlı yol değişim grafikleri verilmiştir. Aracı, A aracı on altı saat gittikten sonra geri dönüyor. Hiç durmadan hareket halinde olan bu iki aracın hareketlerinden yirmi saat sonra aralarındaki uzaklık kaç kilometre olur? Herkesten cevap istiyorum. Utku cevap istiyorum. Ümit, Giray, Efe, Edanur, Aslı cevap istiyorum. Bu arada sizin kitaplardan birinde bu bana soru olarak gelmişti benzeri. Aynı böyle. Ha, yazılmış, pardon, ben oraları görmüyorum. Ben e, isterseniz grafiği de çizeyim çocuklar. Siz cevapları bana yazarken yol kilometre mi diye bakın ama. Zaman, saat mi diye bakın ama. Bak bence siz birimlere hiç dikkat etmiyorsunuz. Direkt sorulara atlıyorsunuz. Atlamayın. Evet, iki kişiden cevap geldi. Arttıran var mı? Ya bu ne diyor? Nasıl bir soru? Bekliyorum.